Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Sizin için bugün biliyorsun Mart'ın on yedisi Pazartesi arkadaşlar iki bin yirmi beş. Sizin için her gün ücretsiz bir şeysiz size bir taptaze bir fal atıyorum. Ve bakıyorum, yorumluyorum. Size uyanı alıyorsun, uymayanı evrene gönderiyorsun. Hep özel değil, herkes için geneldir. Herkes için bir şey var içinde. Yani özel bir kişiye ait değil. Özel isteyenler beni arayacak, onlara özel bakacağım. Numaram orada. Her iki numaramda. Takip edersen, beğenirsen, yorum yaparsan sevinirim. Duamın içine alırım. Falcıyı anneniz YouTube'da, YouTube'da beni görebilirsiniz. Ve yirmi dakika YouTube'da bakıyoruz arkadaşlar. Ve destek verirsen, yardım edersen çok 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 sevinirim, duama alırım. Şimdi bu su falıdır. Bugün size bakacağım. Allah'ın izniyle. Bismillahirrahmanirrahim geneldir. Herkes için niyetleniyorum. Tüm izleyicilerim ne zaman izlersen o günün, o dakikanın enerjisi olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ilahi ya Rabbi. Ve sudan, havadan, ateşten, topraktan oluşmuşuz. Adem'den olduk, havadan doğduk. Topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Bakalım neler var. Hayatımızda görmemize izin ver. Ve geneldir. Bakalım sizin yorumlarınızı de bakalım size bir şey kafanıza takılırsan arkadaşlar yorumlarda bize söyleyebilirsiniz. Ve çok çaresizlik var. Bir çare bulmaya çalışıyorsunuz. Ve bir de kalbiniz çok kırılmış. İncilmişsiniz biraz. Biraz üzgün, biraz kafan karışık, biraz da böyle dalmış gibi görünüyorsun. Buradan artık kendini savunmayı biliyorsun. Kendini savunmaya çalışıyorsun ve kendini de savunacaksınız Allah'ın izniyle. Ve birisi için sanki böyle kızmışsın. Yolunu gizlemişsin, izlemişsin, gelmemiş. Bir sopa eline almışsın, artık ne zaman gelirsen sanki ben onu kovalarım gibi bekliyorsun. Arkadaşlar, şimdi bir beyefendi, sanki bir bayan sarı saçlı, otuz dört otuz beş yaşlarından, erkek de buğday tenlinin koyusu esmere kaçan Alnı hafif yanlardan açık, burnu hafif ucu sivri, gözler belki kurşunu olabilir, ele olabilir, kirli sakallı, çok gömlek giyen, takım giyen, seven biri. Elini cebine koymuş, sanki böyle bu kızın peşinden dolaşıyor. Ama dolaştığın ne içindir? Sanki arkadaşlar bu bir e, maddi durum, bir para, bir bir şey koparmaya çalışan biridir. Yani yüzde yüz sanki sizi e, paranız için seviyor gibi görünüyor. Bir de birisi çok seni seviyor, gizli bir şey söyleyecek, kimse bilmeyen bir şey söylenecek. Güneşiniz yeniden doğuyor Allah'ın izniyle. Birçok duygusallık bir erkekle yaşayacaksın. Yeni bir flörte başlamışsınız. Acaba iyi mi, kötü mü düşünüyorsun? Bu bana iyi gelecek mi, iyi gelmeyecek mi? Beni seviyor, sevmiyor ve beni düşünüyor, düşünmüyor. Ve yüz yüze bir kızla dövüşüyorsun, tartışıyorsun. Birisi birisinden uzun boylu. Saçları hafif e, kahverengi, biri de saçları siyah. Ve biri kapalıdır, biri açıktır. Birbirine girebilirsiniz, tartışabilirsiniz. Biraz sabırlı olsanız çok iyi. Bir de burada gördüğüm kadar maşallah e, bir bayanımız hafif etli butlu bir yakışıklı bir erkekle evliliği olacak. Bu evlilik sanki kaç vakit diyelim size, fazla demeyelim. Sanki üç ay içinden Allah'ın izniyle ve isminden Y, E, I, L harfi olan kişilerdir. Artık kimdir böyle arkadaşlar? E, buradan da gördüğüm kadar bir korkularım var. Bu korkularından çıkmalısın. Hem sen de korkuyorsun. Bu sevdiğin kişi de korkuyor. Nedense bir korkunuz var. Birbirinize sanki böyle korku salmış gibi görünüyor. Bu nedense artık siz biliyorsunuz. Bir de arkadaşlar buradan gördüğüm kadar, hissettiğim kadar bir teklifte alıyorsun. Birlikte bir şey yiyip içiyorsunuz. Ve bu erkek esmer, koyu esmer ve yüzü geniş, e, zayıf, uzun boylu. Size bir gül de verecek, yemeğe de çıkacaksın. Size bir tekliften de bulunabilir.
Bir çocuk bekleyen biriler var. Allah'ın izniyle bu erkek çok çocuk istiyor, eşi de istiyor ama yüzde doksan beş erkek fazla daha istiyor. Ve bayan biraz diyor ki sonra da olsan ne olacak gibi keyfimize bakalım. Ama bu erkek sanki bayandan e, yaşça büyüktür. Çocuk istiyor. Bu çocuk erkek çocuğunuz oluyor. Bir de bir kızınız da olacak Allah'ın izniyle. Fazla uzun sürmeyecek. Bir sene içinden bebek sahibi olabilirsiniz. Ve biri arkanızı tutmuş sanki e, size e, bir şey anlatıyor. Ve sanki o da sizi e, arkana alıyor. Sanki aile içinden. Bir aile istemeyen bir damattır. Ama bu kızın arkasından sığınıyor. Canım, saçın dağılık, yelek giyme giymiş bir görevli bayan çok güzel. Bir telefon elinden üzgündür. Sevdiğin kişiye bir telefon etmek istiyor ve bir türlü diyor edeyim etmeyeyim ama sonunda telefon elindedir ediyor. Biri üstünüze fazla geliyor. Bu erkek sizi istemiyor. Kimse ne siz, siz görsen ne o seni görsen. Yani kimsesini e, kıskançtır. Kıskançlıkta fazla iyi değildir. Saçını topuz yapan bir e, karali sanki bir takım üstünden erkek spor giyen ve birbirinize sarılmışsınız. Çok güzel bir enerji birbirinize veriyorsunuz. Bir de okula giden bir kız var. Bu kız sarı saçlı, boyalı saçları. Sanki kimseyi dinlemiyor. Kafasına göre gidiyor. Kafasına göre gidersen yanlış yapar. Uçuruma gider. Annesi ne kadar söylüyor söz dinlemiyor. Biraz söz dinlesen çok iyi olur. Çünkü gerçekten söz dinlemelisin. Buradan da gördüğüm kadar e, sanki biri gitmiş sizi bırakmış ve çok üzülüyorsun. Sürekli gözün yolda. Sürekli neden gelmedi, neden geldi, ne için gelmedi. Kızmışsınız. Doğrudur. E, affedersiniz göğsü büyük, e, böyle biraz genç tarzı. Ama sevdiğin kişi onu bırakmış. Ama sevdiğin kişi de hala onu düşünüyor. Hala o enerjide. Ve bir de bir aile görüyorum. Bir kız çocuğu var. Çok mutludur ikisi de. Ama daha fazla bebek bekliyor. Yani bir erkek bebek de düşünüyorlar. Allah verecek.
Ve nişanlanmışsın, birbirinize uyum sağlıyorsunuz. Uyumlusunuz da. Ve buradan gene sanki birbirine sarılmışsınız. Birbirinizi çok özlemişsiniz. Sarılmış böyle bir duruma gelmişsin. Bir mahkeme var. Bu mahkeme Allah'ın izniyle biri hapiste sıkıntıdadır. Çıkacak bu mahkemeden son mahkemesi olabilir. Ve sanki biri sana çok bağlanmış. Aşırı derece bağlanmış. Sevdiğin kişiyle kavuşacaksınız. Allah'ın izniyle. Yani bir buçuk seneye kadar diyeceksin çok söyledin. Bir buçuk ay, bir buçuk sene, bir buçuk hafta, bir buçuk gün bir evlilik olur ve birbirinize kavuşmak görünüyor. Allah'ın izniyle. Biri de bir bayanı sıkıştırmış köşeye istemeyerek sanki teklifimi kabul edeceksin. Ama zorla kimse kimseye bir şey yapamaz. Doğrusu her şeyi ille isteyerek olur. Köyden yaşayan bir kız görüyorum. Çok güzel. Ama köydedir. Sanki böyle yalnız kendine göre, kendine yakışan yok. Bir atamak bekliyor. Okul okumuş, üniversite bitirmiş, atamayı hale yoktur. Köyden de ona denge gibi birisini göremiyor. Biri vardır sanki çok egolu, o da teklif etmemiş. Kız da ondan hoşlanıyor ama daha teklif yok. Yani böyle düşünüyor, taşınıyor. Allah'ın izniyle hem e, ataman olacak hem de sevdiğim kişi de size teklif edecek. Kıymetini de bilecek. Bir dedektif gibi arkanıza düşmüş bir bayandır. İstemeyerek bir erkekle yaşıyorsun. Sanki her gün sana zehir zemberek. Çünkü hoşuna gitmiyor. İstemiyorsun. İstemeyerek birisiyle evlilik zor gelir. Gerçekten. <coughs> Arkadaşlar, sanki her gece mecbur bir zorluk içinde. Erkek olsun kadın olsun fark etmez. Çünkü bugün yemektir, bugün yedik tamam, yarın aynı yemeği yemeyiz. Ama bu sevdiğimiz kişiyi her günde yesen doymuyoruz. Ama sevmediğim bir kişiyle gerçekten zor gelir. Allah herkese sabır verir, versin. Kaderimizde ne varsa zaten önümüze gelecek. Ama Rabbimiz her şeyi önümüze koymuş. Sınav için dünyaya gelmişiz. Hayırlı Ramazanınız da olsun şimdilikten.
Bir kulübede yaşayan bir erkek var. Belki prefabrik, belki konteyn olabilir. Ve çok gizli saklısı var. Bir kız onu seviyor ama iç yüzünü göstermiyor. Sanki kendini çok zengin gösteriyor, değişik gösteriyor. Ve biraz bu kız düşünsün, taşınsın, ona göre bu erkeği kabul etsin. Aniden kabul edersen pişman olur. Ve bu kızın isminden e, S, A, N, A isminden olan biraz düşünsün, e, süzgeçten geçsin, e, baksın, araştırsın, birden karar vermesin. Karar birden verirse pişman olur. Bir de saçı kısa bir kızımız iki erkek arasından kalıyor ve ikisinden de çıkıyor. Ama birisini aldatıyor. Birisi de e, sanki e, ciddi düşünüyor. Birisini aldatacak, geride bırakacak, o teki başlayacak. Birbirinize çok bağlılık var bir erkek. Ve buradan da aklınızdaki kişi ile daha güzel zaman harcayın, daha güzel vakit harcayın ki önünüz güzel olsun. Ve birlikte aynı tabakta yemek yiyorsunuz. Sanki biraz bardakta o sana veriyor, sen ona veriyorsun. Böyle paylaşımınız oluyor. Gözün arkada sevdiğin kişi gelecek. Merak etme. Bu sevdiğin kişi geliyor. Ama hep kendini haklı çıkarıyor. Ben biliyorum, ben ediyorum, ben yapıyorum. Hep sanki lafını ağzından bırakıyor. Bırakmıyor ki. İçini döksen, konuşsan fırsat vermiyor. Kendini savunmaya hep kalkışıyor. Sanki seni hep yarı yolda bırakıyor. Bir de çok dedikodunuz söylenmiş. Ama bu aklındaki kişi dedikoduya kulak asmıyor. Kim ne dersen desin seni dinleyecek. Bir buket çiçek ona götürmüşsün. Buradan da bir erkek bir bayan, e, ikisi de çok yeşillik bir yerden, sanki böyle ne diyeyim Karadeniz gibi bir yer, böyle ormanlık bir yerden yaşıyorlar. Çok güzel bir yerden. Yani her yer yeşillik. İkisi birbirinden limonlu yani biraz olmuş ama birbirini seviyorlar. Biri sebep olmuş. Üçüncü kişi araya girmiş. Bu iki kişi birbirine e, böyle biraz araları bozulmuş arkadaşlar.
Şimdi çok böyle acil aniden beklemeden bir arkadaşlar, sanki arkadaştın bir aşkla ilgili hiçbir şey bilmiyordun. Yani bu size aşık olmuş ya da teklif edecek. Sürpriz bir teklif size edebilir. Çok iyi bir adam. Bununla çok mutlu olabilirsin. Bu kişi de erkek, e, buradan isminden T, A, N, I, Ş harfi olan çok iyi yürekli, e, böyle omuzu geniş bu da. E, fazla e, şişman değil. Bir de bir bayana bir erkek çok sert davranıyor, çok üstüne gidiyor. Fazla fazla üstüne gidiyor ve üzülüyor, gözyaşı döküyor. Gözyaşları senelerde beri dökü, döküyor. Sanki bir türlü e, yani mutlu olamıyor. Buradan hala bir kapalı bir bayan, çenesi uzun, güzel bir bayan, bir kararsız kalmış. Sanki bir şey var karar verecek de ama hala verilmemiş. Acaba vereyim vermeyeyim gibi bir korkusu var. Tereddüttedir yani. <coughs> Pardon, kusura bakmayın. Bir erkek sanki aklı iki arkadaş tarafındadır. Yani bu iki erkek arkadaşları e, ona sanki yanlış gösteriyor. Yani ne diyeyim size? Kötü arkadaş diyelim. Bu iki arkadaş onun kötü yola sapan bir genç erkek var. Bir de buradan küs bir kişiden barışma, konuşma, barış sağlanacak. Bir e, bayanla bir erkek. Bunlar artık evlidir, bekardır, nedir belli değil arkadaşlar. Biz de ne görüyorsa söylüyoruz. Biz kendimize göre, e, enerjimize göre konuşuyoruz. Kafamıza göre değil, yani böyle şey, e, hislerimize göre konuşuyoruz. Buradan uyum sağlanıyorsun ve kendin bir yol seçeceksin. İçki çanta elinden, sanki bir derenin başından jile takım üstünden etek pantolon gibi ya da jiledir giymişsin. Bir yola gideceksin, bir karar vereceksin, bir seçenek yaparsın. Bir de bir erkeğimiz gençtir, sanki yirmi iki yirmi üç yaşından bir yurt dışına gidecek, Almanya bir yere gidiyor. Allah'ın izniyle bir buçuk aya kadar gideceksiniz. Bu kişi gidersen eğer bana yorum yazabilir. Çünkü bir sudan geçiyor ve bir yabancı ülkeye geçiyor.
Seninle her şeyini birbirinize paylaşacaksınız. Birbirinizi mutlu edeceksiniz arkadaşlar. Elini tutacak kişi sana değer verecek, seni mutlu edecek. Her şeyini sana verecek. Ona güvenmelisin ve güvensizsin. Korkularım var. Nedense çok korkmuşsun. Yani bir türlü kimseye güvenemiyorsun. Bir de aklındaki kişi uzaktan da seni izliyor, yakından da izliyor. Her yerden sana bakıyor, seni seviyor, gözletiyor sizi. Bir balay çıkmış size, balay senle bir erkek, bir bayan, bir erkek. Balaya gidecekler. Buradan isminden V, H, E, T, Z harfi olan kişiler evlilik ve balayı görünüyor. Arkadaşlar çoktandır size tezbih falı bakmamışım. İzniniz olsun. Bir tezbih falı gelirsen de gelmesen de e, geneldir. Kızmanıza gerek yok yani kendi kendine. Çünkü geneldir, herkese uymayabilir. Ve niyetinizi tutun. Herkes gören kişi kim olursan olsun. Niyet tutanı tutmayanı için. Eğer Allah gelirsen e, niyetiniz gerçekleşecek. Muhammed gelirsen ertelenir. Bismillahirrahmanirrahim. Ne niyet olursan olsun olumlu, olumsuz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ilahi ya Rabbi niyet ediyorum herkes için. Niyetlendim geneldir. Ve tezbih falına bakıyoruz. Ve hasnu hasen falıdır. Fala fala Fatma'ya sedara beytallah'e. Hasnu hasen şu xazayı dere fala mekki. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ilahi ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Benim elim değil, Fatma annemizin elidir. Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah, Muhammed, Allah geldi arkadaşlar. Bu Ramazan'ın şerif ve ne dilemişse dileklerin gerçekleşecek. Aşk dilemişse, para dilemişse, kim ne dilemişse gerçek olur arkadaşlar. Zaten isteyen kişiler bir soru bir cevaptır. Yani olumlu olumsuz ne istersen bakıyorum, biliyorlar. Çok kişiler e, tavsiye ediyor. Hemen arıyorlar. Onlara bakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.